Malatya Büyükşehir Belediyesi Orduzu Hayvanat Bahçemiz Doğu Anadolu'nun tek hayvanat bahçesi. Doğu Anadolu'da başka maalesef hayvanat bahçesi yok. Hem Malatya halkı tarafından hem de yakın iller tarafından çok fazla rağbet görüyor hayvanat bahçemiz. Bak onun annesi yaklaşık 7 ay boyunca anne bu şekilde yavrusunu karnında taşıyor. Sevdiniz mi hayvanat bahçesini? En çok hangi hayvanı sevdiniz?
Çocuklar buraya da bakın bir.
Orada oynuyor bunlar. Bunlarla ilgili de şey yaptık. Geçen sene
Çekin elini. Çalmaya çalışıyor. Hırsızlık yok.
Bak nasıl bekliyor görüyor musun? Al. Heh, al bakalım. Heh. Aferin sana. Daha verelim. Al bakalım. Al bakalım. Al. Heh. Al bunu da. Aferin sana. Al. Heh.
Şimdi bu geliyor.
Aferin sana. Al. Aç kendini. Sen de aç. Al. Al. Aferin sana. Heh.
Malatya Büyükşehir Belediyesi Hayvanat Bahçemiz Doğu Anadolu bölgesinin tek hayvanat bahçesidir. Yaklaşık 70 dönüm arazi üzerinde bulunmaktadır. 78 türden 1300 hayvanımız bulunmaktadır. Yılda ortalama 54 bin ziyaretçi hayvanat bahçemizi ziyaret etmektedir. Özellikle Doğu bölgesindeki illerimizden, Adıyaman, Bingöl, Diyarbakır illerimizden hafta sonları ziyaretçilerimiz yoğun bir şekilde gelmektedir.
Hayvanlarımızın sağlığını ve hayvanlarımızın bakımını en üst seviyede tutmaktayız. Hayvanat bahçemizde bizim yaptığımız en önemli işlerden bir tanesi koruyucu hekimlik. Koruyucu hekimlik adı altında da bizim buradaki asıl amacımız hayvanlarımızın hasta olması değil, hasta olmadan ne yapabiliriz hayvanlarımıza? Bunlarla uğraşıyoruz. Bu amaçla da aşı programlarını, yine keza işte hayvanlarımızın öncesinde yapılması gereken temizlik ve dezenfeksiyon işlemlerini, bunları rutin halinde devamlı hayvanlarımıza sunmaktayız. Onun dışında arkamda da görmüş olduğunuz gibi halka kuyruk lemurlarımız, örümcek maymunlarımız, makak maymunlarımız, Babun maymunlarımız burada bulunan türlerimizdendir. Özellikle rasyonlarımızı zenginleştiriyoruz. Fıstıkla, kuru üzümlerle, ay çekirdekleriyle, Dakota ay çekirdekleriyle primatlarımızı besliyoruz. Yine keza incir de özellikle verdiğimiz en önemli yemlerden bir tanesi. Ağzına dolduruyor ya.
Getir.
Bakın eliyle istiyor.
Kaldırır. Motoru da kaldırır, sen de kaldır.
Adı da Cemil bu arada.
Cemil yeter Cemil.
Çekirdeği gibi sıfatlı. Cemil.
Bundan Sümeyye Hanımcığım. <laughs> En büyük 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 büyüklerinden. He? Yok. Ya mesela Antep'te bu kadar yakından aslan... Tabii ki.
Ama sıcak havalarda hayvanları böyle
Aynen öyle. Ben şöyle bir çevireyim ki şimdi falan da çok fazla.
O geyik.
Aa, sana şov işte ha. Hepsinden hep ya. Ha, geldiler Michel, geldiler. Tamam. Bak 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 yavru sıktı ya gördün mü?
Bulunduğumuz alan da safari alanı dediğimiz bölüm. Yaklaşık 5 dönümlük bir alanımız safari alanı olarak geçiyor. Ceylanlarımızın bulunduğu bölümdeyiz. Ceylanlarımız geçen sene 17 taneydi. Bu yıl ilkbahar döneminde 7 yavru daha aldık. 24 taneye çıktı. Ceylanlarımızın bakımı, beslenmesi yine kaba ve kesif yemlerle yapılmaktadır.
Dişi olan diyorum. Bana da öyle geliyor ama.
Burhan Bey'e şov yaptılar. Ben
Yok,
Hayır, istediği kafese gidip girip çıkıyor.
Yani onlar burada hiçbir zarar.
Beyaz geyiğimiz 5-6 tane. Halledebiliriz. Bir şeylere alakalı. Bazen kendi bir bakteri var. Bakteriden dolayı böyle oluşuyor. Onu işte anestezi alıp o
Burada da var. 3 tane burada var. Bir tane bizim depoda var. Zamanların içinde.
Bir yandan emiyor, bir yandan kaçıyor. Mikail abi gel şunu yakala. Gel.
Burada da var. O ayrı. Anne orada. Buradaki ayrı. Fileni yakalayıp solaya bırak, yere bırak.
Onu fileyle şey yap.
Kocamanlar.
Gel. Gel bak. Gel. Aferin. Gel. Ne oldu sana? Gel.
Ya tamam hele orada hele.